Merhaba. Parmak işareti. Evet, mümkündür. Online cinsel terapi seanslarıyla vajinismus tedavisi yapabiliyoruz. Bu seanslar sırasında hastalarımıza cinsellikle ilgili eğitim, yapması gereken cinsel terapi egzersizleri, özellikle eşinin de birlikte katılımıyla vajinismusu tedavi edebilmekteyiz. Vajinismus tedavisinde seans aralığı genelde 3 ila 5 olmakla birlikte vakanın derinliğine ve problemin ciddiyetine göre seanslar değişmektedir. Yani vajinismus çok kişiye özel bir durumdur ama ortalama 3-5 seanslık bir tedaviden bahsedebiliriz.